Arkadaşlar, bugün okurken en çok zevk aldığım kitaplar ile karşınızdayım. Kitapları kitaplıktan çıkarayım. Bayağı bir kitap var. Bunlar okurken en çok zevk aldığım kitaplar. Bir numaralı kitaptan başlayayım. Bir numaralı kitap Ökkeş Lunapark'ta. Bu kitabın yazarı Muzaffer İzgü'ydü. Kitap, kitabı e, içi, içerideki, içindeki karakter olan Ökkeş'in şivesinden dolayı sevdim. Şivesi çok komikti. Bu da serinin diğer kitapları. Bende dört kitabı eksik. Ökkeş Deniz'de, Ökkeş Dolmuşçu, Ökkeş Otopark'ta, Ökkeş Kurt Avı'nda ve son olarak Ökkeş Maç'ta. Dediğim gibi dört kitabı ben de, e, ben de eksik. Onları da alıp okumayı düşünüyorum. Bir sonraki kitap Göl Çocukları. Yazarı İbrahim Örs. Bu kitabı sizlere tanıtmıştım ve e, o videoyu da sizlere tavsiye ediyorum. Bu kitaptaki e, çocukların maceralarını sevmiştim. Bir dolandırıcı olan Kurt Korkman'ı yakalayıp polise e, teslim ediyorlardı. Onun için çok beğendim. Bu kitabı size tavsiye ediyorum. Bir diğer sevdiğim kitap olan Jingo'nun yazarı Şermin Yaşar. Bunda köpekleri çok sevdiğim için bu kitabı almıştım. Okuduğumda da çok zevk almıştım. Jingo ve Django'nun maceraları anlatılıyordu. Jingo'nun köpek evin, köpek barınma evindeyken yaşadığı maceralar sonra da sahiplendiği zaman anlatılıyordu. Bu kitabı da size tavsiye ediyorum. Bir sonraki kitap Haylaz Derek'in Maceraları Hayatım Sınav. Bu kitapta da Derek'in dünyanın en iyi en iyi PlayStation oyuncusu L G D yenmesi anlatılıyordu. Bu kitap e, çok güzeldi. E, Derek bile şaşırıyordu L G D yenmeyi. Yazarı Can, Janet Tayhan. Bir sonraki kitap olan Sessiz Sakin Gürültülü Maceralar Dikkat İcat Çıkabilir'in bir numaralı kitabı da en sevdiğim kitaplar arasında. Bir numaralı kitaptan başlayalım. Yazarı Melih Tuğta. Bunda mahalleye yeni taşınan birisinden şüpheleniyordu Sessiz Sakin ve hep onu takip ediyordu. Ve en sonunda her köşeyi döndüğünde kaybolduğunu görünce merak ediyordu. Bu adam uzaylı mı diye düşünüyordu. Ama gerçekte uzaylı diye bir şey yok.
Bir sonraki kitap Dikkat İcat Çıkabilir'de ise Melih, yazarı yine Melih Tuğta, iki numaralı kitabı serinin. Bunda Sessiz Sakin icat yapmaya karar veriyor. Her sorun için icat yapıyor ve annesine, babasına, kardeşine, abisine yardım ediyor. Kendisi, kendisinin de işine yarıyor bu, bu e, icatlar. Bir sonraki kitap Harry Potter, Harry Potter'a Karşı. Bu kitabı aldığımda çok kalın diye okuma, okuyamayacağımı düşünmüştüm. Ama sonra okuduğumda çok akıcı olduğunu, bir sonraki sayfayı sürekli merak ettiğimi, okumak için tam uykum varken yatacağımı ama ok- okuduğumu hatırlıyorum. Eskiden okumuştum bir kitabı. Yazarı Muzaffer Özgü. Bunda Harry Potter'ın Harry Potter'a karşı maceraları anlatılıyor. Harry Potter mı iyi, Harry Potter mı iyi onu anlatıyor. Bir sonraki kitap serisi olan beş kitaptan oluşan Kral Şakir serisi, serisinin dört kitabı bende var. Üçünü okudum, birini okumadım. O, okuduğum üç kitaptan ikisi beğendiğim kitaplar listesine girebildi. Biri Kral Şakir Tek Kişilik Dev Orkestra. Bunda, bunda uzaylılarla film çektiği bölümü sevdim. Çok komikti. Ee, uz- uzaylılarla film çekeceğiz diye sahte maket yapıyorlar ama yanlışlıkla gerçek uzaylıyı kullanıyorlar. Ama gerçekte uzaylı diye bir şey yok. Sonuçta bu çizgi film ve kitap. Bir sonraki kitap Kral Şakir Macera Devam Ediyor. Bunda da Şakir'in kopyaları bölümünü sevmiştim. Birden fazla Şakir vardı. Şakir iş yapmaktan bıkmıştı. Kopyalarına işini yaptırıyordu. Okuduğum diğer kitap olan ama en sevdiğim kitaplar listesine giremeyen Kral Şakir Anlatsam Film Olur da ise tavsiye ediyorum ama en sevdiğim kitaplar listesine giremedi. Okumadığım kitap olan Kral Şakir Hayat Kısa Filler Uçuyor da en yakın zamanda okumayı okumayı düşünüyorum. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Diğer diğer kitaplarını merak etmiştim. Ve beş kitaptan oluşuyor demiştim. Biri bende yok. O da Dostum Bu Çok Havalı kitabı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.